Polly Pocket arkadaşının doğum gününe gidiyor değil mi? Bu kızı mı seçtik Polly Pocket'lardan? Getir bakayım, göster anneciğim. Aa, bu kızı seçmişiz Polly Pocket'lardan. Bu kız şimdi ne giysin arkadaşının doğum gününe giderken? Biz buraya bazı şeyler çıkardık.
Mor, mor.
Mor elbise. Şimdi neler var? Deniz kızı kostümü var. Mavi elbise var. Mor elbise var. Pembe elbise var.
Şu moru giysin.
Ayla hangi? Tamam, moru giysin Polly Pocket. Burada da bir sürü Polly Pocket'larımız ve elbiseleri var. Biz 4 tane seçtik.
Anne, dur, onu oraya koymayalım.
Ha Ayla bak bak bak. Anneciğim. Aa, şurada tam doğum gününe uygun bak. Üzerinde doğum günü pastalarının olduğu bir elbise var.
Hayır.
Onu giymesin mi?
Moru giysin.
Tamam. Tamam. Moru giysin şimdi. Aa, aferin. Neden biliyor musun? Bakın mor tokası varmış bu kızın. O yüzden mi mor elbise seçtin Ayla sen ona?
Evet.
Evet bakın bu Polly Pocket kızının mor tokası varmış, gördünüz mü? Aha, Ayla o yüzden de belki mor elbise seçmiş. Bakayım çok güzel de mor elbisene bir yakından bakabilir miyim? Getir bakayım. Şöyle elime ver benim. Evet. Oo, mor elbisesi de çok şık.
Arkasına bak.
Aa, arkası evet kolay giysin diye, kolay giysinler diye elbiselerin arkalarını kestiler ablasıyla Ayla ikisi. Çünkü bebekler böyle çok daha rahat giyiyorlar. Ya ben şu elbiseyi gösterecektim Ayla. Bak bu doğum günü, bunu giymeyecek ama bak belki ama gösteremedim ya. Tüh. Evet bu elbiselerden seçmedik. Aylacığım bunları seçti. Hemen şimdi biz mor elbiseyi giydirelim. Sonra da burada bakın böyle ayakkabılar var. Elbisenin altına hangi ayakkabıyı seçecek? Şimdi Polly Pocket kızı şimdi mor elbisesini giydi. Mor takasıyla uyumlu oldu. Güzel bir elbise seçmişsin Ayla.
Heh, tamam şu morlar.
Şimdi de ayakkabı seçiyor Ayla. Evet.
Sert olsun.
Mor ayakkabılara yöneliyor. İşte isterseniz mor ayakkabıları biz sizin için bir dizelim. Tamam mı? Şöyle neler varmış. Şöyle şuraya.
Hayır dizme.
Dizmeyeyim mi? Neden? Aa, Enchantimals'lar varmış bu kutuda da. Bak bize bakıyorlar. Sizinle sonra oynayacağız Enchantimals'lar. Biz şimdi Polly Pocket'larla oynuyoruz değil mi? Heh, getir bakayım. Şöyle ay, elimin üstüne koy anneciğim. Heh, aa, Ayla seçmiş bile ya. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Evet, şimdi sert olanları giydirecek. Bu ayakkabı diğerlerine göre daha sert yapısı. Bunlarınki daha yumuşak. Belki buradan da belli oluyordur. Şöyle paten var. Patenlerin üzerinde kalpler var.
Hayır.
Onları giydirmeyeceğim. Bak gösteriyorum sadece. Bakayım sen çok güzel giydirmişsin. Enchantimals'lar da mı gitmek istiyor ya partiye? Bunlar niye gelmişler böyle? Şurada da Polly Pocket'lar var. Oo, şu kız da bak doğum günü partisine gidebilir. Bu kız da bayağı güzel kombin yapmış gibi. Bakayım.
Aa, Ayla o arada ayakkabılarını giydirdi. Çok güzel olmuş anneciğim.
Bu da hazır.
Şuraya koyalım, görsün arkadaşlarımız da.
Hayır.
Aa, buraya koyalım ya.
Aa.
Aa, dur bakayım. Dur bakayım. Buraya halının üstüne mi koydun sen? He, halının üstüne koymuşsun anneciğim.
Evet. Evet, kimse görmesin. Sonra hemen.
Aa, tamam. Bak. O iki kız doğum günü gitmeye hazır. Siz hangisini beğendiniz arkadaşlar ya?
Ya. Ah.
Pembeliği mi morluyu mu? Ayla sen hangisini daha çok beğendin anneciğim?
İkisi de.
İkisini de çok beğendin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar siz hangisini çok beğendiniz? Pembeliği beğendiyseniz daha çok like atın. Morluyu daha çok beğendiyseniz de abone olun.
Ya. Ya.
Biz partiye hazırız.
Ya. Tamam, bu çıktı.
Doğum gününe gideceğiz. Pasta yiyeceğiz. Mum üfleyeceğiz.
Hayır ablam, annem.
Mum üflemesinler mi? Mum üflerler. Görüşürüz.